Peygamberin bir şeyi haram kılma yetkisi var mı yok mu? Şimdi bakın burada diyor ki Allahü Teala ya eyyühen nebiyyü lime tuharrimu ma ahallallahu lek. Ey Nebi, Allah'ın sana helal kıldığını neden haram kılıyorsun? Şimdi helalı haram kılma, yani peygamberin haram kılma yetkisi varsa helal olanı haram kılacaktır değil mi? Yetkisi var mıymış? Yok. Peki bir başka ayet göstereceğim. Kafanız karışmasın ama. Araf yüz elli yedinci ayeti yüz altmış dokuzuncu sayfayı açın. اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْاُمِّيَّ الَّذ۪ي يَجِدُونَهُ مَكْتُوبًا عِنْدَهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَالْاِنْجِيلِ. Ümmi olan Nebi Resul'e uyanlar ki onu kendi yanlarındaki Tevrat ve İncil'de yazılı bulacaklardır. Bunlar kim olur? Yahudi ve Hristiyanlar olur değil mi? Tevrat ve İncil dendiğine göre. يَأْمُرُهُمْ بِالْمَعْرُوفِ. O Resul onlara marufu emreder. وَيَنْهَاهُمْ عَنِ الْمُنْكَرِ. Onları münkerden nehyeder. Yani iyiliği emreder, kötülüğü yasaklar. Ve yuhillu lehumut tayyibat. Temiz şeyleri onlara helal kılar. Ve yuharrimu aleyhumul habait. Pis şeyleri de haram kılar. Bak burada haram kılar dedi. Değil mi? Öbür tarafta niye haram kılıyorsun dedi. Ne, ne oldu şimdi? Çelişki mi var?
Zaten haram olan haram.
Tamam da şimdi içinizde meselenin püf noktasını anlayanlar var ama hepiniz anlayasınız diye bir daha soracağım. Bu dediğiniz değil. Bir daha bak, bir daha okuyacağım. Do- soru, sorunun doğru cevabını verenler çıktı ama herkes ver, verene kadar.
Sen veriyorsunuz hocam aslında söylerken Tevrat ve İncil'e.
Bak şimdi. Burada diyor ki Tahrim suresinde ya eyyühen nebiyyü, ey nebi, neden Allah'ın sana helal kıldığını haram kılıyorsun? Öbür tarafta diyor ki o Resul onlara he, e, temiz şeyleri helal, pis şeyleri haram kılar. Efendim?
Hocam Nebiyle Resul
Evet.
İyi, bilenlerin sayısı artmaya başladı. <laughs> Tamam. Şimdi bu Resul ve Nebi farkı. Resulün görevi neydi? Tebliğ. Allahü Teala ne diyor? Estağfirullah ve ma aler rasuli illel belâg. Ve ma aler rusuli illel belâg. Rasule tebliğden başka bir şey düşmez. Rasullere tebliğden başka bir şey düşmez. Mesela şimdi siz bir yerde bir amir olsanız, sizin emrinizdeki bir görevlinin bir başka yere tayin edildiğine dair bir yazı gelse size, sizin yapacağınız nedir? Sadece tebliğdir. O görevli sizi sorumlu tutabilir mi bundan? O zaman orada ben bu işi yerine getirmem diyecek olsa, ben gitmiyorum diyecek olsa, o tebliğ eden kişinin ondan bir sorumlu olur mu? Gitmiyorsan gitme, bana ne? Ben sadece durumu rapor ederim yukarıya, o kadardır, değil mi? Şimdi Resul kendi sözünü söyleyen değildir. Başkasının sözünü söyleyendir. O ayetler hangi ayetlerde buldun mu? Ve mâler rasul illel belâg ve mâler rusuli illel belâg. İki, iki ayrı ayet vardı. Şimdi Resul'e, bu Allah'ın sözü yani Cenab-ı Hak Resul'ü öyle tanımlıyor. Resul'e tebliğden başka bir görev düşmez. Dolayısıyla Resul elçidir. Elçi kimin sözünü söyler? Kendini elçi olarak gönderenin sözünü söyler. Bu Allah'ın elçisi olduğu için Allah'ın sözünü söyler. Kendi sözü değildir o, Allah'ın sözüdür. Allah'ın sözü olduğu için Allahü Teala ne diyor? Men yuti'ir rasule fakat ata'a Allah. Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Çünkü kendi sözünü söylemiyor ki. Ondan sonra ati'ullaha ve ati'ur rasul. Allah'a ve Resul'e itaat edin. Çünkü Resul olmazsa Allah'ın sana ne dediğini nereden bileceksin?
Okuduğunuz ayetin sonunda şu an yirmi dördüncü sure elli dördüncü ayet. Nur suresi elli dördüncü ayet. Atıyullah ve atıyullah Resul. Onun sonunda ve me'aler Resulü.
Nur suresi kaç?
elli dört.
Nur suresi elli dördüncü ayet. Yani yirmi dördüncü sure elli dördüncü ayette o. Ve ma'aler rasul illel belâh. Resul'e tebliğden başka bir görev düşmez. Dolayısıyla Allah'ın emrini tebliğ ettiğine göre oradaki itaat Resul, Resul'e mi oluyor yoksa onu elçi gönderene mi? Elçi gönder. Görünüşte o Resul'e itaat ediyorsunuz. Ama gerçekte gönderene. Dolayısıyla o Resul'e karşı çıkarsanız aslında gönderene karşı çıkmış olursunuz.
Bu sebeple yuhillu lehumut tayyibat burada onlara temiz şeyleri helal kılar sözü Resul kelimesiyledir. Resul kelimesiyle olduğuna göre burada asıl helal kılan kim? Allah'tır değil mi? Haram kılan yine Allah'tır. Bakın bu çok önemli bir husustur. Bu iki şey ayır, ayırt edilemediği için Resul'ün haram kılma yetkisi var mı yok mu dendiği zaman şu Araf suresinin yüz elli yedinci ayetini okurlar. Bu yanlış. Resul tebliğ eder. Tebliğ eden kişinin helal haram kılma yetkisi olmaz. Peki Nebi ne yapar? Nebi Allah'tan vahiy alır. Ama tebliğ de eder. Tebliğ ettiği için her nebi mutlaka Resul'dür. Resul olmayan bir tek nebi yoktur. Onun için bu ayetin başında bak Allahü Teala ne dedi? اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْاُمِّيَّ. Ümmi nebi olan Resul'e uyanlar. Peki nebi olmayan Resul'de var mıdır? Vardır. Her Müslüman öyle olmak zorundadır. Kendi bildiği ayetleri insanlara anlatmak zorundadır. Ama ayetlerin gelmesi, inmesi artık bitmiştir. Onun için Hatemül Enbiya kelimesi geçer. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için ve Hatemen Nebiyyin'dir. Nebilerin sonuncusu. Çünkü artık vahiy alma işi bitmiştir. Şimdi bazı kimseler var. Burada bir müthiş bir üçkağıtçılık yapıyor. Yani çünkü Allah'ın dininde yapanlara hangi kelimeyi söyleseniz azdır. Cenab-ı Hak onları elbette ki gerektiği gibi cezalandıracaktır. Nebilik bitmiştir, Resullük devam ediyor. Soruyorlar, şey yaptı mı? <clears throat> Evet diyor. Şimdi geldi diyor falan. <clears throat> Falan. O senin yaptığın nebilik, Resullük değil. Allah'tan haber alıyor. İşte bana ne oldu? Şey yaptım mı? Kabul edildi mi bilmiyorum. Bakın <clears throat> evet olmuş diyor. Vahiy aldığını iddia ediyor bu. Onlar bir ara bizim sitelere şey yaptılar. Hani bu Resul Nebi farkını anlatınca zannettiler ki onları destekler mahiyette konuşma yapıyoruz. Ne alakası var? Siz vahiy aldığını iddia ediyorsunuz. Böyle <clears throat> dediğiniz zaman ona vahiy geldiğini söylüyor. Sanki böğrüne şiş batırılıyor. Bu dini kendi keyifleri için kullananlar. Cenab-ı Hak bunların en ağır cezasını elbette ki verecektir. Babalarının çiftliği gibi şey yapıyorlar. On, onu, onlar da ona uyanlar da elbette ki cezalarını göreceklerdir.